Acayip Tarifler Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün nefis bir ballı susamlı tavuk tarifiyle geldim. Böyle adı oldukça egzotik ama lezzeti bize hiç yabancı değil. Hem de çok pratik. Şimdi bu tavuğu nasıl marine etmişim izleyelim. Ardından fırına gönderirken beraberiz. Benim yanımda yaklaşık 800-900 gram kadar tavuk kanat var. Bunun içinde hem uç kanat hem de but kanat var. İkisi bir arada. İsteyen sadece uç kanat da kullanabilir. Burada malzemelerimi hazırladım. Hepsini bunun içinde karıştırıp tavuklarla birlikte yoğuracağım. Burada 2 yemek kaşığı kadar ketçabım var. Ketçap tavuk marinelerine gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Acılı ya da acısız tercih size bağlı. Burada biber salçam var. 1 yemek kaşığı kadar. Ben acı biber salçası kullanıyorum. 2 yemek kaşığı yoğurdum var. 1 tatlı kaşığı Dijon hardalı. 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı. 2 yemek kaşığı kadar susam yağım var. Susam yağı şart değil. Susam yağı kullanmayacaksanız 5 yemek kaşığı zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı tuz. Tepeleme bir tatlı kaşığı köri. Biliyorsunuz ben körisiz bir tavuk düşünemiyorum. Burada da 1 yemek kaşığı dolusu balım var. Balı da böyle içeriye alalım. Bir de tabii ki en önemli lezzet faktörü sarımsak. Sarımsak rendeleyeceğim içine. 2-3 diş kadar yeterli. Güzelce karıştırayım bütün malzemelerimi. Şimdi tavuk kanatları içine ekliyorum. Karıştırırken bir eldiven kullanacağım. Tavukta çapraz bulaşma olduğu için, çapraz bulaşmada bakteri bulaştırabildiği için derisi, eldivenle elinizi korumanızı tavsiye ederim. Eğer eldiven kullanmayacaksanız tercih size bağlı. Sonrasında ellerinizi iyice sabunlayın. Şimdi bu şekilde yoğurarak bu sosu tavuklara iyice yedireceğim. Bu şekilde tavukları sosladıktan sonra üzerine kabımızın hemen bir streç film çekip dinlenmesi için buzdolabına alıyoruz. Bu sosun içinde eğer bir gece bekletmek isterseniz mutlaka tuzu sonra atın. Çünkü tuz yüksek asite sahip olduğu için tavukların bayağı bir pişmesine sebep olabilir. Ama ben şu an sadece 1 saat marine edeceğim. O yüzden tuzunu da ekledim. Tavuklar buzdolabında 1 saat dinlenmeye gidiyor. Tavuklarım dolapta 1 saattir çok güzel marine oldu. Of, daha üstünü açınca bile mis gibi aromalar geliyor burnuma. Tepsimi çok az yağlamak istiyorum. Aslında tavuklarda yağ var ama ben işimi garantiye alayım. Birazcık yağdan zarar gelmez. Bir peçeteyle hatta fazlasını alarak burayı yağlıyorum. Hemen elime bir eldiven geçireceğim. Tavukları tepsime dizeceğim.
Bu büyük olan butların içinin daha rahat pişmesi için ben soslamadan önce bıçakla birer çizik attım üstüne. Eğer böyle büyük but kullanacaksanız siz de mutlaka birer çizik atın bence. Şöyle kabımın dibinde kalan sosu da elimle alıp üstlerine yine paylaştırıyorum. Ziyan etmeyelim. Çünkü bütün sırrı bu lezzetli sosta. Bu arada fırınımı da 200 derecede açtım. Isınıyor. Mutlaka sıcak fırına gönderiyoruz tavukları. Şimdi son dokunuşum susam. Üzerine bol bol susam serpeceğim. Lezzetini tamamlamış olacağım. Susam sevmeyenler eklemeyebilir tabii ki. Hadi bakalım, ben tavukları pişmeye gönderiyorum. Ballı susamlı tavuklarım pişti. Mis gibi kokuyor şu anda. Artık dayanamayacağım. Hemen bir tane tadına bakmak istiyorum. Şöyle en güzel <laughs> görünenlerden bir tanesini alıyorum. Nasıl güzel olmuş. Anlatamam. Yumuşacık da pişmiş içi. Hiç pişmez diye düşünmeyin. Benimki yaklaşık herhalde 35 dakikada falan pişti. Zaten fırına göre değişiklik gösterebilir. Bu arada elim yanıyor, <laughs> o yüzden bırakacağım. Fırına göre değişiklik gösterebilir. Kızardığını gördüğünüz zaman fırından alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Tarifimi deneyip fotoğrafları bana Instagram'dan göndermeyi unutmayın. Hoşça kalın.